Leonardo da Vinci der ki, İnsan, görünenden ibaret değildir. Asıl hakikat, gözle değil kalple görülür. Bir insanın ruhu, yaptığı işe yansır. Eğer işinde sevgi yoksa, ruhu da sessiz kalır. Bilim, gözle görmeyi öğretir. Sanat, kalple görmeyi. Ama insan olmak, her ikisini birden taşıyabilmektir. DaVinci der ki, insanın en büyük yanılgısı, her şeye sahip olmak istemesidir. Oysa gerçek zenginlik, azla yetinip çok hissedebilmektir. İnsanı büyüten, bilgisi değil sadece, merhameti ve suskun kaldığı anlarda içinden geçenlerdir. Zaman gelir, insanlar makineler gibi yaşamaya başlar. Ama asıl kayıp, kalbin makineler gibi atmaya başlamasıdır.